فَلَا تَخْضَعْنَ بِالْقَوْلِ فَيَطْمَعَ الَّذ۪ي ف۪ي قَلْبِهِ مَرَضٌ. Konuşurken dişiliğinizi ön plana çıkarmayın. Konuşurken kadınsı bir sesle konuşmayın. Konuşurken bir erkeğin aklına başka şeyler getirebilecek bir uslupla konuşmayın buyuruyor Allah Azze ve Celle. Böyle yaparsanız kalbinde hastalık olan insanların size karşı bir tamağı, bir arzusu uyanır. Yani nasıl ki gözümüze dikkat ettiğimiz gibi konuşmamıza da dikkat etmemizi istemiştir İslam bizden. Kadınla erkek konuştukları zaman ayarlı, ölçülü, ne erkek erkekliğini ön plana çıkaracak ama daha öncelikli olarak ne de kadın kadınlığını ön plana çıkaracak. Şimdi şöyle bir problem var. Bu da Allah'ın bir cezası diye düşünüyorum ben. Mesela adam evinde hanımından bir şey istiyor. Örnek veriyorum. Gömleğim nerede diyor, kadın oradan bağırıyor. Allah cezanızı versin diyor. Nereye koymuşsan oradadır. Uslup bu. Markete gidiyor diyelim, orada bir şey var. Hanımefendi diyor, şunu uzatabilir misiniz? Yani kadın